P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de sosyal medya hesabından iktidarın terörün beli kırıldı açıklamalarına sert tepki gösterdi. Cumhurbaşkanına ve Başbakan'a yüklenen Bahçeli, Erdoğan'ın dünkü meclis konuşmasını da konuşmasıyla ahlaki ve vicdani tükenmenin dibini boylayanla istikbal olmaz sözleriyle değerlendirdi.
Öğreneceksiniz. Biz, biz o bölgeye çok gittik. Siz kaç kere gittiniz onu söyleyin.
Cumhurbaşkanı genel kurulda konuşurken koltuğu boştu. Sosyal medyadan verdi yanıtlarını.
Rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun?
M H P lideri Erdoğan'a ahlaki tükenmenin dibini boylayan dedi. Davutoğlu'ndan malum şahıs diye söz etti.
Terörün beli kırıldı diyordu malum şahıs. Aslında kırılan Türkiye'nin omurgası, tarihi ve milli bünyesiydi. Kırılan umutlardı, gelecekti.
Kürt sorunuyla terör sorunu farklıdır. Siz bunu ayırt edemediniz.
Meclis açılışına katılmamıştı Bahçeli. M H P'nin tepkisini kurmayları dile getirmişti.
İmralı Kandil arasında hangi konularda müzakereler yapıldığını, Dolmabahçe'de neler görüşüldüğünü açıklayın. Millet görsün, millet duysun ya.
Bahçeli de sosyal medya hesabından Cumhurbaşkanı'na karşı sert ifadeler kullandı.
Bunların dilinde yalan, dibinde çalan, elinde haram da eksik olmaz. Sarayda millete pusu planları kurup Meclis Genel Kurulu'ndaki konuşmasıyla ahlaki ve vicdani tükenmenin dibini boylayanla istikbal olmaz.
Yine sert suçlamalarla seçim mesajları da verdi Bahçeli. bir Kasım'da gelecek oylanacak dedi.
Çalan, soyan, saldıran, hakaretleri saydıran, tuzakları kurduran, milletin varlığına kastedenlerle bir gelecek planlaması olmaz, olmayacaktır.